Merhabalar. Bir şey dikkatimi çekti. Ee, bugün e, sahneye çıkan herkes erkekti. Bir tek ben kadın olarak.
Bravo.
Mualla Hanım'ı rica ettim. Onun bir işi vardı, o yüzden. Özellikle Mualla Hanım'ın şiir okumasını ben çok istedim.
Kuvayi Milliye Destanı öyle bir destan ki bir eşi daha yazılmadı bugüne kadar. Biz yazdık yedi düvele karşı var olmak için. Kuvayi Milliye yazdı, Nazım Hikmet anlattı.
Peki Nazım Hikmet ne yazdı, neyi yazdı? İşte bu destanı yazdı. Memleketimden İnsan Manzaraları Külliyatı içinde yer alan ve dokuz bölümden oluşan Kuvayi Milliye Destanı kesinlikle ve kesinlikle Mustafa Kemal'in nutku okunmadan yazılamazdı. Kesinlikle ve kesinlikle okunmadan yazılamazdı. Peki Nazım ne yaptı? bin dokuz yüz otuz dokuz İstanbul Tevkifhanesi'ndeyken, yani hapishanesindeyken dışarıdan istedi Atatürk'ün nutkunu ve baştan sona okudu. Daha sonra Çankırı, Ankara ve Bursa cezaevlerinde bu destanı yazdı.
Destanımız şöyle başlamaktadır.
Onlar, onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Kahreden ve yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Sabah oldu, sabah oldu, sigaram yanmaz oldu. Sigaramın dumanından gözlerim görmez oldu. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında Onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar üç dediler.
Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bizim İstiklal Marşı'nın aksayan bir yanı var. Bilmem ki nasıl anlatsam. Akif inanmış adam, büyük şair. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Mesela bakın, doğacaktır, gelecektir sana vaat ettiği günler hakkın. Hayır, doğacak günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Yiğitlik, sen cehennem olsan da bile cennet yapabilmektir seni. Bu yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, ol kara sevda.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak, ipek bir halıya benzer toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim.
Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Ayın altında kanılar gidiyordu, kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Ayın altında kanılar gidiyordu, kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. İlk tekerlekti.
Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kağnılarda, tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine.
Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri ve kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızı geri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yaptığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız.
Şimdi ayın altında kağnıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu ve ayın altında kağnılar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Bu anlamlı günde bize bu günleri armağan eden şehitlerimiz içinde Nazım'ın bin dokuz yüz elli dokuz yılında yazdığı bir şiirle selam gönderelim istedik.
Şehitler, Kuvvay-ı Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Şehitler, Kuvvay-ı Milliye şehitleri, Sakarya'da, İnönü'de, Afyon'dakiler, Dumlupınar'dakiler de elbet, Aydın'da, Antep'te vurulup düşenler, siz toprak altında yatan ulu köklerimizsiniz. Siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar, satıldık, uyanın. Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkın, uyandırın bizi, uyandırın bizi. Şehitler, Kuvvay-ı Milliye şehitleri mezardan çıkmanın vaktidir.
Sonra Sonra dokuz Eylül'de İzmir'e girdik ve Kayserili bir nefer yanan şehrin kızıltısı içinden gelip öfkeden, ümitten, sevinçten ağlaya ağlaya güneyden kuzeye, doğudan batıya Türk halkıyla beraber seyretti İzmir rıhtımından Akdeniz'i. Burada destanımız sona erdi ve aynı ihtirasla tekrar ediyorum yine, ben içeri düştüğüm sene onlar için yazdığımı, onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız
Yanımızda yalnız onların maceraları vardır.
vardır.